Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta üç tane efsane de deneyeceğiz. Evet, açalım bir sandığımızda. Vazgeçtim. Ama deneyeceklerimizi gerçek olduğunu göstermek için tabii ki de bakın, etkin sadece global kaynaklar. O da oynamak için. Yoksa Minecraft dünyası açılmaz. Evet. Videolar gösteremiyorum. Telifli müzikleri var. Sesi de kapatamam. Evet. İlk önce bir tane kazan alalım. Sonra su. Sonra da birkaç tane renk alalım. Boya. Boyalar nerede? Evet, buradan mesela yeşil alalım. Açık yeşil. Sarı. Turuncu. Eflatun alalım mesela. Evet. İlk deneyeceğimiz şey efsane kazanın içindeki suya renk verebiliyor muyuz? Ana, veriliyormuş lan. Ana! Gerçekmiş. Aa, bu suyu alabilir miyiz? Ama normal su geldi. Olmuyor. Keşke olsaydı. Meşale. Abi cidden mod gösterdim ben size. Daha çok boya alayım. Eğlenceli. Çok eğlenceli hem de. Evet. Daha çok boya. Daha çok boya. Maymuna dönüşeceğim boyayla. Bir de mavi alalım. Evet. Normal su yaptık. Kara su yaptık. Kırmızı su yaptık. Eflatun su yaptık. Turuncu su yaptık. Sarı su yaptık. Açık yeşil su yaptık. Gerçekmiş. Birazcık boya götürelim. Bir de bir şey daha deneyeceğiz. Bu lavda da oluyor mu? Onu deneyelim.
Ben artık benzinlik yapacağım da böyle yaparım. Doğruymuş. Aa, lava verilmiyor. Maalesef. Evet, eşyalarımızı götürelim böyle. Evet, bir sonraki efsanemiz neydi unuttum. Ender gözüyle şey tuzak kapısı ile yapılan bir şeydi. Tuzak kapısı nerede? Buradaydı. Buradan bir de su lazım. Bakalım olacak mı? Ama ben her zaman gündüz yaptım ya. Olmayacak ki şimdi. Ama şey yapacaktık. Lan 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 yanlış oldu. Olmuyormuş. Ben çıkamıyorum. Allah cezanı. Evet, maalesef yanlış. Yani bunları da bir atalım. Güneşe atacağım. Lan! Ne oluyor oğlum? Dur. Dur ya, kafanın içine atmaya çalışıyorum. Evet. Bir sonraki şey efsanemize geçiyoruz. Bakalım gerçek mi yalan mı? Evet. Bu kadar yeter.
Evet, Ender incisiyle buraların içinden geçebiliyor muyuz? Bir dakika, olmaz. Olmuyor. Geçilmiyor. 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 Aa, böyle. Aha, geçiliyor. Çitten geçiliyormuş. Evet. Doğru. Çitin içinden geçebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Ha, bunları da öyle deneyeyim bir. Bunlar da öyleymiş. Evet. Evet. Bunları bir atalım. Ve bay bay. Hoppala hoppala. Uhu. Bay bay.